Merhaba Hacivat'ım, uzun zamandır görünmüyordun. Nerelerdeydin?
Karagöz'üm haberin yok mu? Hacca gittim, hacı oldum.
Haça mı gittin? Ne diyorsun sen?
Yok Karagöz'üm, hacca yani Kabe'ye gittim.
Allah kabul etsin Hacı Cavcav. Bu işi nasıl yaptın, bana en başından güzelce anlatır mısın?
Elbette Karagöz'üm, önce helalinden ihtiyacını görecek kadar para biriktiriyorsun.
Sonra?
Sonra Diyanet İşleri Başkanlığı'na başvuruyorsun ve beklemeye başlıyorsun.
Neyi bekliyorsun? Artık tamam değil mi?
Kota uygulaması olduğu için gitmek isteyenler arasında kura çekiliyor. Artık şansına kalmış.
Kot uygulaması mı? Hacılar kot mu giyecekler?
Hayır, hayır Karagöz'üm, orada hacılar sıkışmasınlar diye her ülkeye belli bir katılım sayısı veriliyor.
Sıkılmazlar mı? Anladım, sonra?
Kurada çıkıp gitmem kesinleşince yakınlarım ve dostlarımla helalleştim. Tabii sana da ulaşamadım.
Niçin? Ölmeye mi gidiyorsun yoksa?
Hayır Karagöz'üm, uzun bir yola gidiyorsun. Gidip dönmemek var, dönüp de görmemek var. Hem belki üzerinde ufak tefek kulakları geçmiş olabilir.
Anladım, sonra?
Sonra evden çıkmadan 2 rekat şükür namazı kılıp dua ettim ve havaalanına gittim. Orada büyük bir coşku vardı. Bütün sevenleri hacıları uğurlamak üzere gelmişlerdi. Müftümüz topluca dua etti. Orada umre için niyet ederek ihram giydim.
Ne ikram ettiler de giydin?
İhram, Karagöz'üm ihram, iki parçadan oluşan beyaz havlu gibi bir giysi. İhram giydikten sonra tabi yasaklar da başlıyor.
Peki yasakları yerine getirmezsen polis ceza mı veriyor?
Hayır Karagöz'üm, öyle değil. Eğer çiğnersen oruç tutma ve kurban kesme gibi cezaları var. Uçağa bindik ve Cidde havaalanına indik.
Dur Hacivat'ım, yanlış yere indin. Mekke'ye inecektin.
Hayır Karagöz'üm, uçak Cidde şehrine indiriyor.
Sonra?
Sonra Mekke'ye vardım ve otele yerleşip doğruca Kabe'ye gittim. Kapıdan girince çok etkilendim. O ne muhteşem heybetli yapı. İnsan görünce tüyleri diken diken oluyor, ürperiyor.
100 metre yüksekliğinde var herhalde.
Hayır Karagöz'üm, yüksekliği 12 metre ama gözüne bir dağ gibi görünüyor.
Sonra?
Sonra Kabe'nin etrafında 7 defa döndüm. Yani Ümre'nin tavafını yaptım.
Hacivat'ım, 6 defa dönsen olmaz mı?
Olmaz tabii, bir dönüşe şavt deniyor. 7 dönüşe tavaf deniyor. Tabii istediğin kadar tavaf yapabiliyorsun. Sonra Makam-ı İbrahim'de 2 rekat namaz kıldım. Sonra kana kana zemzem suyundan içtim.
Zemzem suyu parayla mı satılıyor? O kadar kişiye nasıl yetiyor?
Allah bereketini bol bol vermiş. İstediğin kadar bedava içebiliyorsun. Sonra Safa ve Merve arasında say yaptım.
Karagöz'üm, oradaki hacıları mı saydın? İşin zor, say say bitmez.
Hayır say, gayret göstermek demek. Hacer anamızın Safa ve Merve tepeleri arasında su bulmak için gösterdiği çabayı sembolize ediyor. 4 giriş 4 gidiş, 3 geliş sayıyı da tamamladıktan sonra tıraş olup ihramdan çıktım. Bayrama daha bir ay vardı.
Uzun bir süre değil mi? Bu arada ne yaptın?
Hayır Karagöz'üm, o mübarek yerde vaktin nasıl geçtiğini bilmiyorsun bile. Tüm namazlarımı Kabe'de kıldım. Allah'ıma bol bol dua ettim. Peygamber Efendimizin yaşadığı ziyaret ettim. İlk vahyin geldiği Hira mağarasına gittim. Hicret sırasında saklandığı Sevr mağarasını ziyaret ettim. Arkadaşlarımızla sohbet ettim. Bol bol telbiye getirdim.
Terbiye mi getirdin? Hacivat'ım senin terbiyeye ne ihtiyacın var?
Terbiye değil, telbiye duası. Peygamber Efendimizin yaptığı kısa bir dua. Sadece tavaf sırasında bu dua yapılmıyor. Derken bir ay su gibi aktı ve Zilhicce'nin 8. günü, yani bayramdan 2 gün önce geldi çattı. Bütün hacıları bir heyecan sardı. Yeniden hac için niyet ederek ihrama girdim.
Hacivat'ım daha önce de ihrama girmiştin.
Bu defaki hac için 2 rekat şükür namazı kılarak Mekke'nin 25-30 kilometre doğusundaki Arafat'a doğru yola çıktık. Yolda bol bol telbiye getirdik. Arefe günü öğle namazını ikindi namazıyla birleştirerek öğle vaktinde kıldık. Kur'an-ı Kerimler okundu ve topluca dualar yapıldı. Haccın farzı olan vakfeyi yaptım. Tüm Müslümanlar ve kendim için dua ettim. O alan adeta bir mahşer yeri gibiydi.
Hacivat'ım vakıf mı yaptın? Dağda vakfın ne işi var?
Vakıf değil, vakfe. Yani Arefe günü bir müddet Arafat Dağı'nda durmak, beklemek demek. Peygamber Efendimiz hac Arafat'tır buyurmuştur. Akşam üzeri Arafat'tan Müzdelife'ye hareket ettik. Yatsı vakti Müzdelife'ye vardık.
Hacivat'ım bu arada akşam namazını kıldınız mı?
İyi yakaladın Karagöz'üm. Akşam namazının yatsı ile birleştirerek Müzdelife'de kıldık. Burada şeytana atılmak üzere 70 taş topladım ve Müzdelife'de vakfesini yaptım.
70 taşı nasıl taşıyacaksın Hacivat'ım?
Bunlar nohut büyüklüğünde taşlar. Sabah namazını Müzdelife'de kılıp Mina'ya hareket ettik. Mina bir çadır şehir. Yüz binlerce çadır var. Mina sıkıntılı ve kalabalık bir yer. Bayramın ilk günü büyük şeytana 7 taş attım.
İyi ataydın. Tek gözünü de sen çıkaraydın Hacivat'ım. Şeytan neye benziyordu?
Karagöz'üm, orada gerçek şeytan falan yok. Şeytanın sembolü olarak bir taş dikilmiş. O taşlanıyor. Aslında taşladığımız kendi nefsimiz. Bizi günaha sokan tüm şeytanlar.
Anladım sonra.
Kurbanlarımızın kesildiği haberi gelince tıraş olup ihramdan çıktım. Yasakların büyük kısmı kalktı.
Kurbanınızı siz kesmiyor musunuz?
İsteyen kesiyor ama orası çok kalabalık olduğu için vekalet veriyoruz. Kurbanlar kesiliyor, soğuk hava depolarında depolanıp fakir ülkelere gönderiliyor. Sonra Mekke'ye inip farz olan ziyaret tavafını yaptım. Makam-ı İbrahim'de 2 rekat namaz kıldım ve zemzem suyunu içtim. Sayı daha önce de yaptığım için tekrardan yapmadım. Sonra tekrar Mina'ya döndüm. Bayramın ikinci günü büyük, orta ve küçük şeytana 7'şer taş attım. Üçüncü ve dördüncü gün 21'er taş daha attım. Toplam 70 taş oldu. Bu arada Kabe'ye inerek nafile tavaflar yaptım.
Hacivat'ım böyle Mina ile Kabe arasında gidip geldiğine göre arası uzak olmamalı.
Evet, uzak değil. Vasıta ile 10-15 dakikalık bir mesafe. Artık içime yavaş yavaş hüzün çökmeye başlamıştı. Çünkü Mekke'den ayrılık vakti gelmişti. Vacip olan veda tavafını yaparak Mekke'den gözyaşları içinde ayrıldım.
Türkiye'ye mi geliyorsunuz?
Hayır, Peygamber Efendimizin kabrinin bulunduğu Medine şehrine yöneldik. Peygamber Efendimizin mescidinde 40 vakit namaz kılmak gerekiyor. Bazıları bunu hacdan önce, bazıları hacdan sonra yapıyor. Karagöz'ün Medine'nin farklı bir havası var. Adeta Peygamberimizin kokusu sinmiş. Yemyeşil bir yer. Peygamber Efendimizin camisi, Mescidi Nebevi de çok görkemli bir yer. Atalarımız Osmanlı'nın çok emekleri olmuş. Peygamber Efendimizin ruhu manevisi rahatsız olmasın diye taş ustaları çekiçlerin ses çıkarmaması için keçe sararak çalışmış.
Peygamberimizin kabri nasıl bir yer?
Caminin içinde yeşil kubbenin altında kabrinin bulunduğu yere çiçekli cennet bahçesi deniyor. Tabii fazla yaklaşamıyorsun. Bu arada Uhud şehitliğini, Cennetül Baki'yi ve sahabe kabirlerini ziyaret ettim. 8 gün Mekke'de kaldıktan sonra uçağa binerek Türkiye'ye doğru yola çıktık.
Allah kabul etsin Hacivat'ım. O kadar güzel anlattın ki gelecek yıl ben de hacca gideceğim. Tabii kurada çıkarsam.